Jack Sparrow, Karayip Korsanları serisinin en ikonik ve karmaşık karakterlerinden biridir. Johnny Depp'in eşsiz oyunculuğuyla hayat bulan bu korsan yüzeyde eksantrik, kurnaz ve biraz da güvenilmez bir figür gibi görünse de derinlerde özgürlüğüne düşkün, zekasıyla hayatta kalan ve kendi ahlaki pusulasına göre hareket eden bir anti kahramandır. Jack'in karakteri hem mizahi yönüyle izleyiciyi eğlendirir hem de beklenmedik anlarda sergilediği derinlik ve sadakatle şaşırtır. Şimdi Jack Sparrow'un temel özelliklerini filmlerden sahnelerle inceleyelim. Jack Sparrow'un en belirgin özelliği zor durumlardan zekası ve doğaçlama yeteneğiyle sıyrılmasıdır. Planları genellikle kaotik ve öngörülemez görünse de çoğu zaman işleri kendi lehine çevirmeyi başarır. Jack, Port Royal'de hapse atıldığında Will Turner ile ilk karşılaştığı sahnede zekasını konuşturur. Will'in ona yardım etmesini sağlamak için hem korsan geçmişini hem de Will'in babası Bootstrap Bill'le olan bağını ustalıkla kullanır. Ben dürüst bir adamım diyerek Will'i manipüle eder ve sonunda kaçış planını hayata geçirir. Bu sahne Jack'in sözlü kurnazlığını ve fırsatları anında değerlendirme yeteneğini gösterir. Jack için özgürlük her şeyden önemlidir. Siyah İnci gemisi onun bu tutkusunun somut bir sembolüdür. Gemi sadece bir araç değil, Jack'in kimliğinin bir parçasıdır. Özgürlüğünü kaybetmektense ölmeyi tercih eder. Jack, Davy Jones'a olan borcunu ödemek için zaman kazanmaya çalışırken siyah inciyi geri almak için her şeyi riske atar. Neden bu kadar önemli diye sorulduğunda o bir gemi değil, özgürlük yanıtını verir. Bu replik Jack'in gemiye olan bağlılığının maddi hırstan çok özgür ruhunu temsil ettiğini ortaya koyar. Jack'in tuhaf hareketleri, sallanan yürüyüşü ve absürt diyalogları onu unutulmaz kılan unsurlardır. Ancak bu eksantriklik genellikle bir maske olarak kullandığı bir savunma mekanizmasıdır. Elizabeth Swann ile birlikte adada mahsur kaldığında Jack'in "Rum nerede?" diye paniklemesi ve ardından dans edercesine hareketleri onun hem komik hem de umursamaz tavrını yansıtır. Ancak bu sahnede bile Elizabeth'in gemiyi yakma planını fark ettiğinde durumu lehine çevirir. Zekasının eksantrikliğinin altında yattığının kanıtıdır.
Jack, bencil ve çıkarcı bir korsan gibi görünse de zaman zaman dostlarına olan sadakatini ve insanlığını gösterir. Bu yönü onu basit bir kötü adam olmaktan çıkartır ve karmaşık bir kahraman haline getirir. Jack ölümsüzlük şansı elindeyken Will Turner'ın hayatını kurtarmak için Davy Jones'un kalbini bıçaklama fırsatını Will'e bırakır. Bu fedakarlık Jack'in tamamen bencil olmadığını ve kritik anlarda dostlarını düşündüğünü gösterir. Jack'in meşhur pusulası kuzeyi göstermez, istediğin şeyi gösterir. Bu onun hayat felsefesini yansıtır. Jack geleneksel ahlak kurallarına değil, kendi arzularına ve içgüdülerine göre hareket eder. Bu belirsizlik onu hem güvenilmez hem de çekici kılar. Jack'in meşhur pusulası kuzeyi değil, kişinin en çok istediği şeyi gösteriyor. Bu pusula gençlik yıllarında Salazar'a karşı ilk çatışmasında ölmek üzere olan bir kaptandan hediye olarak aldığı bir eşya. Filmlerde bu hikaye tam açıklanmasa da karakterin geçmişine dair ince bir ipucu. Jack pusulayı kullanarak ne istediğine karar vermeye çalışırken sürekli yön değiştirir. Bu sahne onun iç çatışmalarını ve ne kadar özgür görünse de bazen kendi arzularından bile emin olmadığını gösterir. Jack Sparrow yalnızca bir korsan değil, aynı zamanda insan doğasının karmaşıklığını yansıtan bir karakterdir. Zekası, özgürlük, aşkı, eksantrikliği ve gizli sadakatiyle izleyiciyi hem güldürür hem de düşündürür. Filmlerdeki sahneler onun kaotik ama çekici dünyasını gözler önüne serer. Jack ne tam bir kahraman ne de tam bir kötü adamdır. O kendi kurallarına göre yaşayan siyah incinin kaptanıdır. Savvy, anladın mı diyerek bize veda ederken aslında hepimizi onun dünyasına bir kez daha davet eder. Jack Sparrow kaotik, kurnaz, özgür ruhlu ama aynı zamanda derin bir sadakat ve insanlık barındıran bir karakterdir. Onu bu kadar ikonik yapan şey bu çelişkili yönlerinin mükemmel bir dengede birleşmesi.